Zarar ettik vallahi, aldanıp da bize
Gönül bir çift göze, bir söze kandı. Derken alev aldı, tutuştu, yandı.
sevgileri
Yüreğim yanardağ, sevgim volkandı. Sönüp küle döndü senin yüzünden.
bırak kollarımızı
Çıkmazlara girdim, kayboldu izim. Yitirdim kendimi, tükendi özüm. Bir daha sevmek mi, kör olsun gözüm.
bizim
Aşka tövbe ettim senin yüzünden.
kırıldı tenceremiz.
Ahımla alev al, günahınla yan. Dönüp de bir daha bakmam ardından. Çekip gidiyorum artık buradan. Terk-i diyar ettim senin yüzünden.
Seni gördüm tarihçi
Bir haldan bilmezi yar diye verdi.
İster misin ben
Çileyi, kederi önüme serdi. Bana dost olmadı, gün göstermedi. Feleğime küstüm senin yüzünden.
seni en çok
Şarkılara küstüm, şiire küstüm.
kim
Kırk yıllık sazımı duvara astım.
Gidelim
Yerlere fırlatıp üstüne bastım. Kalemimi kırdım senin yüzünden.
kimse.
Senin yüzünden.